Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sıradaki golden ben Eray.
Sıradaki golden ben Ersel.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni kupon, yeni analiz, yeni gündem, yeni konular, yeni sohbetler ve yeni vaatlerle karşınızdayız. Bugün neler bekliyor bizi Ersel?
Eray, bugün yine her zamanki gibi güzel maçları aralardan seçerek gelme olabilitesi yüksek olanlarla arkadaşların karşısına geçtik. Onun dışında e, gelecekle alakalı bazı şeylerden bahsedeceğiz. Yine güzel bir video olacak.
Çok güzel bir videoyla tekrardan merhabalar arkadaşlar diyelim. Arkadaşlar şunun haberini vermek istiyoruz Ersel'le birlikte. Ee, bir taktik üstünde çalışıyoruz. dört buçuk alt taktiğinin yeni versiyonu ve e, gerçekten inanmayacaksınız ama yüzde doksan iki nokta altı oranında şu an, ama şöyle söyleyeyim, iki yüz altmış maç geçtiğimiz e, kriterler var arkadaşlar. Kriterleri size söyleyeceğiz. Bu kriterlerin karşılığında e, geçtiğimiz e, yedi günde iki yüz altmış maç oluşmuş. Bu iki yüz altmış maçtan yüzde doksan iki nokta altı oranında arkadaşlar gelme olasılığı yüksek bir taktik diyelim arkadaşlar. dört buçuk alt taktiği. Evet, oranlar düşük ama hani bize oran düşük diye gelmeyin. Bu iddiayı oynayan, bu iddiayı bilen insanlar bilir ki hani bir sıfır yedi oran orandır yani. Bu yüzden arkadaşlar bu güzel haberle karşınızdayız diyelim. Ee, ne düşünüyorsun Ersel? Taktiğimiz yüzde doksan ikinin üstüne çıkacak mı?
E, taktik yüzde doksan ikinin üstüne çıkacak mı çıkmayacak mı buna e, önümüzdeki günlerde bakacağız. Şu an bunun hakkında bir yorum yapmak çok zor gözüküyor Eray. Ama gayet güzel ilerliyor ve ilk verdiğimiz dört buçuk alt taktiğindense bu daha güvenilir gibi duruyor. Çünkü ilk verdiğimizde takımların formlarına göre hareket ediyorduk. Burada ise sadece tamamen oranlar üzerinden kim son maçında ne yapmış, öteki e, önceki maçında ne yapmış hiçbir önemi yok. Tamamen yaptığımız oranlar üzerinden bir taktik arkadaşlar ve bu taktiğe öteki taktikten çok daha fazla güveniyoruz. Çünkü o taktikte e, mesela atıyorum Galatasaray son maçında gayet iyi oynamış son beş maçını ama altıncı maçında bir e, patlama yaşayabiliyor. altıncı maçında dört buçuk üst gelme şeyi yüksek olabiliyor bazen. Yani oynadığı takımdan e, gol yemeyecek dediğiniz takımdan gol yiyebiliyor arkadaşlar. Ama yenisinde tamamen oranlar üstünden gittiğimiz için bizler için daha güzel bir taktik olacağını düşünüyorum herhalde.
Evet Ersel, dediğin gibi hani bu e, yeni taktiğimizde arkadaşlar ya e, önümüzdeki hafta içinde arkadaşlar bu taktiği sizlerle paylaşırız. Paylaşmamamızın sebebi şu an, çünkü taktik aşamasında hani doğruluğu, yani bir e, beş yüz altı yüz maça ulaşalım ki beş yüz altı yüz maçta bu taktiğin gelebilme ihtimalini hani arttıralım, garantileyelim, tutma ihtimalini diyelim pardon, garantileyelim istiyoruz arkadaşlar. Yani ve ligin, takımın hiçbir anlamı yok. Tamamen X Y takımı olarak düşünün ve oranlar üstünden arkadaşlar devam edeceğiz. Tabii bazı arkadaşlar şey diyebilir, biz oranlar, iddia oranlar üstünden mi oynanır falan filan diyebilir. Tabii ki de saygı duyuyoruz o insanlara. Fakat biz buraya iddialı geldik. yüzde doksan iki nokta altı diyoruz arkadaşlar ve daha da fazla bir şey demeye gerek yok. İleriki videolarımızda bunları göreceksiniz ve bu içeriğin bir an önce gelmesini istiyorsanız hızlandırılmış bir şekilde bize yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar biz size bu taktiği bir an önce vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun üstüne, bu güzel haberin üstüne yirmi yedi Ocak tarihli kuponumuza, maçlarımıza, analizlerimize geçelim ve size dokuz doksan dört oranında hani biliyorsunuz iki üç video önce bir <laughs> challenge başlatmıştık ama bir fire verdik arada. Bu challenge'ın o fire dahil olmamaksızın bu challenge'ın devamı olarak bunun kapsamında dokuz doksan dört oranlı bir kuponla karşınızdayız arkadaşlar. Kuponumuzun ilk maçı Atalanta Lazio maçı. Ha arkadaşlar şunu da söyleyelim. Biz kimseye özendirmiyoruz. İsteyen bu maçı alır, istemeyen almaz. Biz kupon vermiyoruz. Yani aralarından seçebilirsin. Bunun hepsini oynamak zorunda değilsin. Aklına yatanı oyna. Yatmayan olursa bizim yanıldığımızı düşünüyorsan da yorumlarda bize belirtirsen, bizi aydınlatırsan çok seviniriz diyoruz. Atalanta Lazio maçı. İki formda takım çeyrek finalde karşı karşıya arkadaşlar. Son üç galibiyetinde kalesinde gol gören Lazio var ve iki aydır yenilmeyen bir Atalanta var. Son üç maçları, aralarında geçen son üç maçları bol gollü ve karşılıklı e, gelmiş o son üç maçı. E, minimum beş, e, bir maçları da altı gollü bitti arkadaşlar son üç maçı. E, bu çeyrek finalde yarı finale çıkmak için iki takım da istekli ve açık oynayacaklarını düşünüyoruz Ersel'le birlikte. Bu yüzden bizim tercihimiz bir kırk oranında karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. E, ikinci maçımız e, Genk Waregem maçı. E, son maçında ikinci yarıyı bildiğiniz üzere galibiyetini elleriyle Kulüp Brugge'e veren bir Genk var arkadaşlar. Liderle yani Kulüp Brugge'le arasındaki puan farkı on iki. Hani bizim düşüncemiz on iki puana yetişemez ama bir Fatih Terim olsaydı on ikide kapanır derdik. Ama e, Genk'in sürprizlere e, karşın bir yerini sabit tutması için bu, bu tip maçları kazanması gerekiyor. E, Ve Waregem de e, bol gollü maçlar e, sergiliyor. Fikstürlerine bakarsanız arkadaşlar bol gollü geçmiş bütün maçları, geçtiğimiz son maçları. Bu yüzden bizim tercihimizde e, Genk'in yerini koruması adına maç sonu bir ve bol gollü olacağından dolayı maç sonu bir ve bir buçuk üst olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. E, aklına yatan varsa kuponuna ekleyebilir diyoruz. yirmi yedi Ocak tarihli e, kuponumuzun üçüncü maçı A Z Alkmaar Utrecht maçı arkadaşlar. Aralarındaki son mücadele pek de uzak değil bildiğiniz üzere. Aralık'ta e, bu iki takım karşı karşıya gelmişti ve yeniden sahaya çıkacak arkadaşlar. Liderlik yarışına yakın olan A Z Alkmaar bu mücadeleye galibiyet için çıkmak istiyor. Galibiyeti almak istiyor. Yani beraberlik ve e, yenilgi onu çok ağır yaralayabilir arkadaşlar. Utrecht'te son iki maçında galip gelerek e, moral buldu dersek yeridir arkadaşlar. Yani aralarındaki maçın, bu aralıktaki aralarındaki maçın kopyası olacağını düşünüyoruz aslında. Hani iki buçuk üst tercihinden çok karşılıklı gol olacağını düşünüyoruz. bir kırk oranında aklına yatan arkadaşlar kuponuna ekleyebilir diyoruz Ersel.
Evet arkadaşlar, e, dördüncü maçımız Heerenveen Feyenoord karşılaşması. E, on bir maçtır galip gelemeyen Heerenveen bu sezon sadece üç maçta yenilen Feyenoord'a karşı. Feyenoord da son iki maçta yenildi ve kesin galibiyet için sahada olacak. Heerenveen bu sezon yirmi yedi gol yedi ve eksi iki averajı var arkadaşlar. Defansta e, bolca sıkıntılar yaşıyorlar. Bu sezonu ilk üç sırada bitirmek isteyen Feyenoord'un iki yenilgisinin üzerine galip gelmesine ve puan tablosunda yukarılarda çıkmasını bekliyoruz. Bizim tercihimiz maç sonu iki ve bir buçuk üst arkadaşlar. bir altmış iki gibi çok da güzel bir oranı var. E, bugünün beşinci karşılaşması Everton Leicester City karşılaşması arkadaşlar. E, Leicester otuz sekiz puanla ligde, e, üçüncü sırada ve lider United'dan sadece iki puan gerisinde. Bu sezon onlar için sıradan bir sezon değil arkadaşlar. Önceki yıllardaki oyunlarına göre bu sezon daha iyiler ve bunu puan tablosunda da, e, yansıttı. Son üç maçında peş peşe kazandı arkadaşlar. En son evinde Chelsea'ye iki gol atarak galip gelmişlerdi. altı maçtır yenilmiyorlar. Diğer tarafta ise son yedi maçında bir kez mağlup olan, e, Everton var. Bu sezon onlar da gayet iyiler. otuz iki puanla yedinci sıradalar arkadaşlar. Ancak Leicester daha ağır basıyor. Leicester'ın en az bir gol atacağını düşünüyoruz. Bu yüzden, e, tercihimiz ev sahibi gol yemez seçeneğinde hayır. Yani Leicester en az bir gol atar diyoruz arkadaşlar. Son karşılaşma Manchester United Sheffield United karşılaşması arkadaşlar. Sezonun en iyisi ve en kötü takımı arasında geçecek bir maç diyebiliriz. United tam on üç maçtır yenilmiyor arkadaşlar. Sheffield United ise bu sezonki on dokuz maçında sadece on gol attı ve sadece bir galibiyeti var.
E, ligin son sırasında çok da konuşulacak bir şey yok arkadaşlar. E, Manchester United, Sheffield United'ı e, her türlü ezecektir. E, bizim tahminimiz maç sonu bir ve iki buçuk üst arkadaşlar. Bu karşılaşmanın da e, bize getirdiği bir altmış yedi gibi çok güzel bir oranı var.
Evet arkadaşlar, yirmi yedi Ocak tarihli dokuz doksan dört oranlı kuponumuzun sonuna geldik. altı tane güzel ideal maç. Güzel banko yüzde yüz tutar asla demiyoruz. Banko asla demiyoruz. Ama güzel demekten asla da kaçınmıyoruz arkadaşlar. Güzel analizli, güzel tahminli, güzel bir kupon oluştu arkadaşlar. Bugünlük hepinize teşekkürler. Buraya kadar izleyen her, bütün arkadaşlara, izlemeyen arkadaşlara, herkese teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olun, bize destek olun, like atın, yorum yapın. Fikirlerinizde özgürsünüz. Bize bunları bildirin yeter ki. İyi günler, bol kazançlı günler arkadaşlar.
Ben de hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizleri takip, takipte kalmaya devam edin. Bunun gibi daha bir sürü güzel kupon ve bir sürü güzel taktikle karşınızda olacağız. E, bugünkü maçlara da asla Eray'ın da söylediği gibi banko gözüyle yaklaşmayın. Biz altı maç paylaştık. beşi gelir, üçü gelir. Bunu maçlardan sonra göreceğiz. Aralarından aklınıza yatanları seçin. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar.